Y K S'de derece yapmak istiyorsan soruya farklı açıdan bakmayı bileceksin. Verilen asal sayılardan en büyük olanın rakamlar toplamı sorulmuş. Önce videoyu durdur, kendin dene. Bu tarz orijinal soruları kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı unutma. Asal sayı demek kendisinden başka sayıya bölünmeyen sayı demek. Bu sebeple verilen sayıların asal sayılarla bölümünü incelemek bize fikir kazandıracaktır. iki ile bölünmeyi incelediğimizde P'nin yanındaki sayıların hepsi çift olduğu için herhangi bir yorum yapamıyoruz. üç ile bölünmeye bakalım. Şurada on iki üçe tam bölündüğü için bu sayının üç ile bölümünden kalan P'nin üç ile bölümünden kalanla aynıdır. Burada yirmi ikinin üç ile bölümünden kalan bir olduğu için burada kalana bir ekleriz. Burada da yirmi altının üç ile bölümünden kalan iki olduğu için kalana iki ekleriz. Bakın üçünde de üç ile bölümünden kalanları farklı bulduk. Burada yapacağımız yorum şu. P sayısı üç ile bölünmese bile bir fazlası veya iki fazlası muhakkak üçe bölünecektir. Yani sayılarımızdan bir tanesi muhakkak üçe bölünmek zorunda. Sayılarımız asal, üçe bölünen tek asal sayı da üç olduğu için sayılarımızdan bir tanesi üç olmak zorunda. Şu sayılardan bir tanesinin üçe eşit olması durumunda P sayısı negatif olur. O halde bu sayı negatif olduğu için asal sayı olma özelliğini kaybeder. O halde bizim üçe eşit olan asal sayımız P eksi on ikidir. Buradan P on beşe eşit olur. Burası on beş artı yirmi ikiden otuz yedi. Burası da on beş artı yirmi altıdan kırk bir olur. En büyük olanın da rakamları toplamı dört artı birden beş olur.